Bir dilek hakkın olsa ne dilerdin?
Bir dilek hakkım olsa ne dilerdim?
Evet.
Kayseri'nin daha temiz olmasını, aa, temiz olmasını, otobüslerin içinde bazen apuk tupuk insanlar oluyor. Onların şey olmasını isterdim. Ve tertemiz bir Kayseri isterdim. Bu aralar Kayseri çok berbat oldu ya. Bir ara çok temizdi, çok şeyliydi. O dileğim o. Yani şu başbakanımızdan, belediye başkanımızdan me- memnunum ama o kadar pis bir şey oldu ki baksana çöpler. Bir de çöpe atın kardeşim şu içtiğiniz sigarayı. Ben içiyorum. Gidip çöpe atıyorum. Şey yapıyorum. Mis gibi bir Kayseri isterdim. Talas isterdim. Talas'ta toplanıyor ama bura berbat. Öyle bir dileğim olsun.
Teşekkürler.